Türkiye'de Kürt sorunu yoktur. Kürt kardeşlerimi sorun olarak gören C H P vardır. İP vardır, H D P vardır. Köşesiz köşe yazarları vardır. Karanlığın tefrişatçısı satılmış aydınlar vardır. Türk milleti birdir, kardeştir, büyük bir ailedir. Bu büyük millet gerçeği sadece Türkiye'yi değil, haksız bir yenilgiye uğramış soylu bir medeniyetin tüm coğrafyasını kucaklayan, onun onurunu, onun haysiyetini meydan okuyan bir kahramanlıkla müdafaa eden güçlü bir irade şahikasıdır. Emperyalizmin ürettiği yargılardan istifade edip çöküntü ve yozlaşmayı servis edenler, bunun mucitlerine selam duranlar, Türk milletini milli birlik ve dayanışma azmini kırmak isteyen kötülerdir. Bunlar milli bünyemizdeki ayrı kodlarıdır. Bunlar manevi buhran ve mensubiyet felci geçiren kimliksiz ve köksüz cephedir. H D P meşru organ değil, terörizmin gayri meşru oluşumudur. H D P'yi meşru görmek, Kılıçdaroğlu'nu bölücülüğün ve terörün vagonu yapacaktır. Meşruiyetin değerlendirilmesinde yegane ölçü, anayasanın çizdiği hukuki ve siyasi çerçevedir. Anayasanın bu konudaki hükümleri şunlardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tek millet ve tek devlet esasına dayanan üniter yapıda kurulmuş milli bir devlettir. Ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Devletin temel amacı ve görevi Türk milletinin bağımsızlığını ve bütünlüğünü, ülkenin bölünmezliğini ve cumhuriyeti korumaktır. Siyasi partilerin eylemleri devletin bağımsızlığına, ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne aykırı olamaz. Anayasanın ilk dört maddesi milli varlığımızın kilidi, zırhı, zihniyetidir. Buna aykırı hareket edilmesi anayasal yaptırımlar uygulamasını gerektiren anayasa suçudur. Milli iradenin tecelli ettiği yegane merci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Doğrudur. Gazi Meclis'te her meselenin çözüm mekanıdır. Fakat ihanetin çözüm kaynağı olamaz. Bölünmenin çözüm adresi görülemez. Bu kutlu çatı altında siyasi istismar kaygısıyla, emperyalizmin dayatmasıyla sanal sorunları çözmenin hesabı yapılamaz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyeleri görevlerine başlarken devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü korumak için büyük Türk milleti önünde namus ve şerefler üzerine yemin etmişlerdir. Bu yemine herkesin bağlı kalması, sadakat göstermesi, aksi halde namus ve şeref bahsinin açık kalacağı herkesçe bilinmelidir.